Kimin şeyi var?
O zaman
Çakmağı var.
Çakmak kimse sigara içmiyor.
Dur dur dur, bende var. Önce şunları yakmayalım. Evet, hep birlikte. Evet, tamam. Şöyle sembolik keselim. Evet. Evet, gününüz kutlu olsun.
Evet.
Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin.
Teşekkür ederiz.
Hep birlikte nice yılları kutluyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Sadece bugün için değil, her zaman alanda zaten sizlerle birlikteyiz. Sizin yaptığınız haberlerle vatandaşlarımız bilgilendiriliyor. Bazen size gelen bilgileri aktarmak suretiyle vatandaşın mağduriyetini gideriyoruz. Yani alanda aslında sürekli birlikteyiz. Ama bugün de 10 Ocak olması münasebetiyle yine sizleri hep birlikte burada bir ziyaret etmek istedik. Bugünün hepimizin adına kutlu olmasını istiyorum. Sağlık sıhhat içerisinde nice güzel haberleri birlikte yapalım. Vatandaşı bilgilendirmek için, vatandaşı aydınlatmak için, doğru haber aktarabilmek için. Aynı zamanda da bizim de alanda sizin gördüğünüz vatandaşın size ilettiği bir şeyler varsa onları da düzeltmek adına biz de tabii ki sizlerle birlikteyiz. Onun için tekrar hepinizin gününü kutluyorum. Nice günleri birlikte kutlamak adına da böyle bir temennide bulunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu bizim için 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ile ilgili ziyareti bizi gerçekten memnun etti. Ama onun da ötesinde tabii önceden görev yapanlara da saygımız, sevgimiz, değer verdiğimiz nokta çok yüksek ama Tarıkhan Bey'in Sinop iline İl Emniyet Müdürü olarak gelmesinden sonra ilde biz bir takım değişiklikleri farkına vardık. Şöyle ki ilk önce basın gerçekten çok rahatladı. Bu bilgi alışverişinin kendi içimizde Emniyet Müdürümüzle ve teşkilatla ilgili bölümü, habere ulaşma, haberdeki ufak nüansları yakalayabilme günlerce, bazen saatlerce süren şeylerdi. Ama Emniyet Müdürümüz geldiğinden bu tarafa gerçekten bu konularda tüm basın mensubu arkadaşlarımızın olay mahallerinden ve bir takım operasyonlardan çok kısa da zamanda habere kaynağına ulaşma imkanı sağlandı. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Tüm emniyet teşkilatımıza ayaklarına taş değmesin diyoruz. Bu ilin huzuru şu anda devam ediyorsa sahillerindendir. Teşekkür ederim.